Soruyorum, erkekler neden aldatır?
Güzel yüzüm ciddiye almıyorlar herhalde benim kanaatim. Saygı duymuyordur, değer vermiyordur. Kıymetini fark edememiştir. Senin asaletin güzelliğini görememiştir. Normalde aşık olunacak bir kızsın sen. Derin tutkuyla sevilecek bir kızsın. Kim bilir ona nasıl et kemik gibi geliyordursun yani. Sevgiyi bilmiyordur. O bakıyordur işte iki kolu var falan yürüyor. O kadar yani ona çok alelade geliyordur. Gözü görmüyordur. Ruhu onu hissedemiyordur. Dolayısıyla sana layık değil demek ki. Allah da kurtarmış. Allah'a şükret, ne güzel. Allah sana uzun ömür versin, cennet nasip etsin. İnşallah cennette dost arkadaş oluruz. Uzun uzun oralarda gezeriz, konuşuruz, sohbet ederiz, yemek yeriz. Allah seni hep sevenlerle birlikte yaşasın, değerini bilenlerle yaşasın. Seni sağlık sıhhat içerisinde uzun ömürlü yapsın. Bir daha göreyim. Çok güzel ya maşallah, ne kadar zarif kız. Canım benim. Çok üzülüyorlar yazık öyle. Aldı, akılları gidiyor yani, akıl almaz üzülüyor. Ben hep seferinde gördüm, duydum. Yani dünyası dönüyor ya. Acayip ızdırap çekiyorlar. Ya boş ver adam, değersiz adam demek ki, ne oturup önem veriyorsun.